Az önce söylemiştim ya sana gibi hastamızın tekrar tekrar aynı soruları sorması üzerine böyle bir cevap verirsek eğer bu hastalarımızı oldukça incitebilir. Bunun yerine ise sabırlı bir şekilde hastamızın sorduğu soruyu sakin bir ses tonuyla ona bağırmadan tekrar tekrar cevaplamamız gerekir. Bazı demans hastaları aynı kişi hakkında tekrar tekrar konuşmak isteyebilir. Örneğin ölen abisi hakkında tekrar tekrar aynı ifadeleri kullanan hastamıza "Abin senin 10 yıl önce ölmüştü" demek yerine hastamızın konuşma isteğini gidermek, abisi hakkında onunla beraber konuşmak daha hasta için rahatlatıcı olacaktır. Veya hastanın dikkatini başka bir konuya çekerek o konuda takılıp kalmasını önleyebilirsiniz. Hastamıza "Bu sabah ne yaptın?" demek yerine kendinizin sabah ne yaptığını anlatıp onun da belki kendi yaptıklarını anlatmayı teşvik edebilirsiniz. Unutmayalım, iyi bir iletişim demanslı hastaların hayat kalitesini arttırmada anahtar bir rol oynayabilir.